Anne, anne bu ne ya? Ablam bunu mu layık görüyor yani bize? Yani orada koskoca evi dururken bunu mu layık görüyor ablam bize?
Ne bileyim evladım ben, ne bileyim. Ne diyeyim? Geç bakayım şöyle.
Anne bu ne? Ya hayvan bağlasan durmaz burada.
Ya bu ne ya?
Nasıl toparlanır ki burası?
Ah, anneciğim ya. Anneciğim ya. Demiştim işte ben sana sattırmayacaktın evi. Ne yapacağız şimdi yani? Nerede kalacağız? Ha, burada mı kalacağız?
Temizleriz amca. El birliğiyle hallederiz.
Aynen öyle babaanne. Hallederiz bir şekilde. Toparlarız, temizleriz. Merak etme sen.
Babaanne, bu gece senin yanında yatabilir miyim?
Tabii yatabilirsin canım benim.
Üzülme babaanne, tamam mı?
Hallederiz, merak etme, tamam. Halledeceğiz.
Ne oluyor ya? Benim başım kel mi? Bana niye sarılınmıyor?
Gel hadi gel.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.